Fırat Görgel'le birlikteyiz. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı değerli konuğumuzla.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, HABERTÜRK canlı yayınında yirmi yıllık aranın ardından Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından yeniden düzenlenen ve büyük bir coşkuyla devam eden Uluslararası Geleneksel Ağustos Fuarı'nın heyecanını paylaştı.
Şehrin moral motivasyona da çok ihtiyacı var. Gerçekten e, psikolojik olarak da bu travmayı kaldırmak kolay değil. E, binlerce kardeşimiz, canımız, akrabamız ne yazık ki o gün şehit oldular. E, bir e, binlerce e, yine e, kardeşimiz e, o gün e, yaralı olarak e, depremi geçirmiş oldular. Onların yeniden rehabilite süreci var tabii ki. Şimdi e, bu fuarda aslında onları rehabilite etme anlamında önemli bir organizasyon. E, bunlara devam edeceğiz tabii ki. Hem yerel yönetimler olarak bizler bir taraftan inşa faaliyetlerine devam ederken hem de bu tür faaliyetlerle vatandaşımızın moral motivasyonunu artırmaya çalışacağız.
Başkan Görgel, yoğun ilgi gören fuar hakkında yaptığı açıklamada deprem sonrası şehrin yeniden ayağa kalkması için yapılan çalışmalara da vurgu yaptı.
Burası belki de e, dünya tarihinin görmüş olduğu en büyük depremleri görmüş bir şehir. E, şehrin dörtte biri e, altı Şubat'ta ne, neredeyse yok oldu. Altyapısıyla, üst yapısıyla e, gerçekten büyük bir tahribat aldı. Şu, e, tabii çadırlarla başlayan süreç bugün insanların artık konutlarına yerleşmesi, iş yerlerine yerleşmesi sürecine e, evrildi. E, şu anda e, yirmi bine yakın konutumuzu vatandaşlarımıza, hak sahiplerimize teslim ettik. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, ona, ondan da Allah razı olsun. Gerçekten e, sadece buraya fiziki olarak gelmesi depremden sonra yedi defaydı. E, tüm bakanlarımızla beraber burada e, eşgüdüm içerisinde bir çalışma yapıyoruz tabii ki. İşte hastanelerimiz yapılıyor, iş yerleri yapılıyor. E, yeniden yani tüm e, okullarımız yapılıyor. Eksiklerimiz tamamlanmaya çalışıyor. Tabii ki kolay değil ayağa kaldırmak. E, çünkü yüzyıllarca kurulmuş bir şehri, bir günde yıkılmış bir şehri yeniden yeni, e, yeniden inşa etmeye çalışıyorsunuz. E, eksiklerimiz daha çok tabii ki. E, ama biz şunu söylüyoruz her zaman. iki üç yıl sonra inşallah Kahramanmaraş'ı e, ve diğer deprem illerini çok farklı bir şekilde görecek vatandaşlarımız.